Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars'tayız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlarımın verdiği görevleri yapacağım. Eğer yapamazsam onların verdiği cezaları çekeceğim. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hızlıca ilk görevimizle başlayalım. İlk görevi bana Ali vermiş arkadaşlar. Ali demiş ki en yüksek kupalı karakterin ile savaş topunda beş kill al. Alamazsan seksen taş al. Şu an dükkana bir gireyim. seksen taş ne kadar ona bir bakayım. seksen taş ne kadar? iki yüz lira. <laughs> Bu biraz zor bir görev ama almaya çalışacağım. İnşallah da alabilirim. Şöyle en yüksek kupalı karakterim Edgar, zaten görüyorsunuz. Şöyle oyna dedim. İnşallah beş kill alabilirim. Vallahi alamazsam iki yüz lira girecek yani, yapacak bir şey yok ama inşallah alırım. Ve şöyle savaş topumuza girdik arkadaşlar. Ee, ve karşıda böyle bir adamlar var yani, ne diyeyim. Hadi inşallah hem kazanırız hem de beş kill alırız. Hadi bakalım. Bir dakika, ne oluyor lan? Şöyle sen bir bir ol bana. Ana ölmedim lan. Oğlum. Adam piro çıktı man. Ya. Oğlum ben niye bu kadar şanssız bahtsız bir adamım? Beyler bunu yapmak zorundayım, yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Öl, öl artık, tamam. İlk killimi aldım, çok güzel. Oh. İlk killimi aldım. Süper bir şekilde. Tamam, ikinci killimi de aldım ama şöyle ölme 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 ölme. Tamam, üçüncüyü de aldım, çok güzel. Gel, ben de açtım. Dört mü geliyor? Dört mü geliyor? Dört alamadım. Yapacak bir şeyim yok. Ama dört şimdi gelebilir. Evet, dördü de aldım. Son kill, haydi bakalım, inşallah bunu da alabilirim. Ben sana bir atlayayım. Ve evet, görevimizi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şöyle hızlıca maçı da kazanırsak çok süper olur. Arkadaşlar ilk görevi başarılı bir şekilde tamamladık. Hatta altı kill aldık. Bir e, kill de fazlaydı. Şimdi hızlıca ikinci görevimize geçelim. İkinci görev İsmail'den gelmiş arkadaşlar. Çift hesaplaşmada beş kill al. Alamazsan destansı bir kostüm al. Ee, burada bana hangi savaşçıyı seçeceğimi söylememiş. Ee, en yüksek kupa veya en düşük kupa dememiş. Ben o yüzden normal kupalı bir karakterle oynamak istiyorum. Kimle oynasam ee, El Primo ile oynayayım arkadaşlar. Şöyle El Primo'yu seçelim. Hızlıca e, tek hesaplaşma mı demiştim. Ona bir bakayım ben ya. Çift hesaplaşma demiş arkadaşlar. Şöyle çift hesaplaşmayı seçiyorum. Üçlü hesaplaşmayı seçtim, kusura bakmayın. Şöyle çift hesaplaşmayı seçiyorum ve hızlıca giriyorum. beş kill almamız gerekiyor. Alamazsak destansı bir kostüm alacağız. Haydi bakalım ee, neler olacak. Şöyle başladık. Bu arada yanında da Byron var. Ee, gayet güzel. Şöyle yumruklarımızla şunları bir kıralım. Onu sen biraz alamazsın, uzun bir süre falan bir şeyler olur işte. Hop.
Benim takım arkadaşı öldü ya. Sıkıntı. Benim bir de beş kill almam gerekiyor İsmail. Yaktın beni. Seni alabilir miyim ben? Gel buraya artık. Tam benim arkadaş doğdu da. Seni alırım ben, gel ya şuraya. Adama yaklaşamıyorum ki. Of, adam beni püskürttü ben. Dur dur, bana can bas, bana can bas. Hayır. Oğlum adamlara vuramıyorum ki. Tamam, bu ilk killim arkadaşlar. Ee, geriye kaldı kaç kill? Ee, dört kill daha kaldı arkadaşlar. beşte. Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme ya. Keşke uzak menzilli bir karakter seçseydim. El Primo'yu seçmekle hata yaptım ya. Map çok açık bir map'ti ya. Her neyse. Ee, sözümüzde duracağız. Şöyle bir tane destansı bir kostüm alacağım. Haydi bakalım hangi kostüm alsak, hangi kostüm alsak. Şöyle bir kostümlere bir gelelim. Şöyle kataloğa bir girelim. Haydi bakalım. Destansı kostümler dedim. Ee, hangi kostümü seçsem ya? Piper'a bir Piper, Piper. Piper'a bir kostüm seçmek istiyorum. Kelebek Piper'ı mı seçsem? Ay, Bayraktar Piper mı? Kelebek Piper mı yoksa Bayraktar Piper mı? Ya bence Bayraktar Piper iyidir arkadaşlar. Bayraktar Piper'ı şöyle beş bin mücevher veriyorum ve Bayraktar Piper'ımız oluyor. Destansı bir kostüm aldık arkadaşlar. Şöyle şimdi seç dedim. Ve e, bize yanında pin falan verdi, <laughs> ayak verdi. Şu anda üçüncü göreve geçiyoruz. Bu görevi Yiğit vermiş arkadaşlar. Demiş ki tek hesaplaşmada beş kill al. Alamazsan taşların hepsini şeytan stratejisine bas demiş. Ee, şu anda yüz otuz yedi taşım var. Bunların hepsiyle şeytan stratejisi açmak istemiyorum. Ve o yüzden bu görevi yapmam gerekiyor. Şöyle en düşük kupalı karakterimi seçmek istiyorum. Lou. Lou'yu seçtim ve tek hesaplaşmaya giriyorum. beş kill almam gerekiyor. Haydi inşallah yapabilirim. Ee, yapamazsam bayağı kötü olacak benim için. Ee, <laughs> dediğim gibi yani çok ıı falan bir şeyler dedim yani. Haydi bakalım. Bu arada geri kalanlarının çoğu sadece iki kişi herhalde ee, normal oyuncu. Geri kalanların hepsi bot. İnşallah öyledir ya. Ee, çünkü kill alamazsam çok kötü olacak benim için. Öldürmeyin birbirinizi arkadaşlar. Ya Barley öldürme demedim mi ben sana? Şöyle ilk kill'i alıyorum arkadaşlar. Birinci kill. Şöyle haydi bakalım. Şurada bir tane Gus var. Ay neydi onun ismi? Gusto herhalde ya. Aynen. Şu, onu da bir alırsam çok süper olacak. Evet, iki oldu. Geri kaldı üç. E, yükleri alarak zaman kaybetmek istemiyorum. Millet birbirini öldürecek içeride. Şurada Emz var bir tane. O Emz'i de alırsam çok süper olacak. Şöyle Emz gel. Bu dört mu oldu? Yok, bu üç oldu. Ee, haydi bakalım. Şu Nita'yı da alayım. Çok süper olsun gerisi.
Nita gel, Nita, Nita, Nita. Öl artık. Nita'yı da aldım. Çok güzel. Haydi bakalım şu Shelly'yi de alırsam görev tamamlamış oluyorum. Evet. Evet. Şu anda görev tamamlandı arkadaşlar. Hatta altı yapayım bunu da. Ee, şöyle o da bizim tarzımız, sarkımız. Bir şeylerimiz olsun. Adamın adamdan on kill fazlayım ya. Ay on kill diyorum ya, şey kill. Kill. Ha, Bismillah. Şöyle seni de alalım. Ve sen de altıncı killimiz ol. Ben de seni seviyorum. <laughs> Ne diyeyim yani. Her neyse. Şöyle kaç kill aldım onu da gösterebiliyor muyum? Ha, geçtim oraya. Her neyse zaten gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son göreve geçiyorum. Bu görevi Mehmet vermiş. Bu arada aralarında en insaflı davranan Mehmet. En yüksek kupalı karakterinle iki kill alamazsan arkadaşlarını hepsini sil demiş. Hem de e, üç kişiyi koruyabilirsin demiş yani. Bayağı insaflı bir görev ama en yüksek kupalı olmasaymış o daha güzel olacakmış.
Ebenin amı.
Her neyse bize hangi mod olduğunu söylememiş. Ama ben e, tek hesaplaşma mı girsem? Yani bir çılgınlık yapıp tek hesaplaşma girmem yok mu? Hangisi gelirse onu gireceğim. Allah'ın dediği olur. Tek hesaplaşma geldi, tamam, tek hesaplaşma giriyoruz, haydi bakalım. Ve şöyle e, giriyoruz. Haydi bakalım, inşallah iki kişi alabilirim. Şu totemimizi de yaptık. yedi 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 yolladım gitti. Haydi bakalım inşallah yedi kişi. Ay yedi kişi ne alakalı lan? Şöyle şurada kit var. Kite atlasam alabilir miyim? Alamam. Ama gene de bir şansım deyince ben ne yaptım? Allah kahretmesin. Of, bir yükle herkese kafa tuttum. Lan kit! Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımı sileceğim. Yani burada kaç tane kişi var? yirmi dört tane kişi var. üç kişiyi koruyabilirim. Her neyse şöyle Panda Y T kaldır diyorum. En son on sekiz gün önce girmiş. Ve Panda Y T bir dakika arkadaş, kaldırıldı mı? Ha, okey. Kaldır diyorum. Ve Panda Y T gidiyor. Tomar yedi yüz elli üç. Kaldır diyorum. En son seksen iki gün önce girmiş. Her neyse Na-, Nas Hayra kaldır diyorum. Ve onu da kaldırıyorum. NEVZAT GÖRKEM. Bu benim yan hesabım. Onu da kaldırıyorum. Gomis. Gomis yirmi beş gün önce girmiş. Onu da çıkarttım. Berk. Berk'i de kaldırıyorum maalesef. B S Killer. Bunu da kaldırıyorum. Mal. <laughs> Malı, malı kaldırsam mı? Malı koruyorum arkadaşlar. Mal çünkü eski kulüpten, her neyse. Ee, iki tane koruma hakkım kaldı. Dondurma. Dondurmayı da kaldırıyorum. Ve burada şöyle, bunu tanımıyorum bu arada. Ya daha doğrusu tanıyorum da şeyini bilmiyorum. Ee, F A bu Ali arkadaşlar. Ali. Ali'yi de kaldırıyorum. <laughs> Ali de kalktı. Şöyle yara bandı. <laughs> Yara bandını da kaldırıyorum. Şöyle şeker. Şekeri de kaldırıyorum. Benim kardeşim. Crow. Crow'u Crow'u da mı korusam bir dakika. Başka neler var?
Crow'u koruyorum. Yok, Crow'u korumuyorum. Bir dakika, Crow'u korumuyorum, okey. Killer, e, şunu koruyorum, tamam mı? Bunu koruyorum. Şunu kaldırıyorum. Bunu kaldırıyor. Herkes gidiyor ya. Sadece üç kişi kalacak. Baba Pro. Baba Pro'yu da kaldırdım. Frozen Kill You. Bu Talha arkadaşlar. Bunu da kaldırıyorum maalesef. Şu kaldırdım. Berat. Berat'ı da kaldırıyorum maalesef. Şöyle Pipa. Kaldır bunu da. Görev veren kişi Mehmet. Mehmet, seni de kaldırıyorum Memo. Ve Lola. Lola'yı da koruyorum arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Sağımda solumda iki tane video çıktı. Gerçekten çok güzel videolar. Like atıp abone olduysanız onları da izlerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.